I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down.
Alo, kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum.
İsteğiniz işleme koyuldu. Birazdan bir mesaj alacaksınız. Bu sadece bir uyarıydı. Ayağını denk al. Kullan o kartı. Limiti dolana kadar kullan.
Oha, müşteri hizmetlerine bak lan, telefonu meşgul attı.
Ya ne var ne?
Niye açmadın?
Duştaydım, köpüklüydüm, duymamıştım. Telefon şarj oluyordu.
Ben kredi kartımı iptal ettireceğim kardeşim.
E şubeye gideceksin.
Şubede size yönlendirdi ama.
İyi bize gel, oturalım çay içelim, neyse derdin konuşalım.
Ya beyefendi lütfen.
Aç kapıyı aç, aç. Banka müşteri hizmetleri yetkilisi Tahsin ben. Kredi kartınızı kapattırmak istiyorsunuz, doğru mu?
Doğru.
Niye kapattırıyor? Tavuk kapattırıyor. Hı? Kredi tövbe kapattırmayacağım da lan. Kapattıracağım mı lan?
Kapattıracağım.
Kapattırmayacağım lan. Tövbe de lan boynunu kırarım. Boynunu kırarım. Sizi bu düşünceye iten nedir beyefendi?
Çok borcum var.
Çok borcunuz var. Bakıyorum. Evet, beliniz ikiye, iki de banka bükmüş, dörde bükülmüş. Harcamasaydınız.
Hanım harcamış.
Hani ne harcamış? Hemen de yenge yatsan suçu. Kredi kartınızı eşinizin uzanamayacağı yerde saklayın diye özellikle belirtiyoruz biz, değil mi?
Ya ne fark eder ki? Her halükarda geçirmiyor musunuz zaten?
Çok güzel. O zaman size temassız kredi kartı verelim. Yine geçiriyoruz ama hissetmiyorsunuz. Uzaktan dıdıt deyip geçiyor.
Kart aidatı kesmişsiniz hesabımdan.
Kart aidatı mı?
Evet.
E tamam, o sözleşmenin en sonunda küçücük yazıyor zaten.
Küçücük yazmışsınız, ben nasıl okuyacağım bunu?
Bu mercek kartınıza sadece 4 taksit.
İstemiyorum beyefendi. Ben ay sonunu zor getiriyorum zaten.
O zaman hesap kesim tarihinizi değiştirelim. Ay ortasını zor getirin.
Yine ödeyemem.
E bize ödemeyen müşteri lazım zaten. No problem. O zaman size bir kart daha verelim. Onun borcunu onunla ödeyin.
Onu neyle ödeyeceğim?
0.90'dan başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisi sizi bekliyor.
Onu da ödeyemezsem ne olacak?
Bir şey olmaz ya. Evinize el koyarız.
Peki ben ne yapacağım?
Bu çadır kartınıza sadece 9 taksit.
İşte böyle böyle dolandırıyorsunuz insanları.
O zaman bizi mahkemeye verin.
Mahkeme masrafları ne olacak?
Kartınıza sadece 3 taksit. Beyefendi bakın. Sizin moraliniz çok bozuk. Gidin bir film falan izleyin. Ne bileyim, vizyona girmiş ya da girmemiş bütün filmleri. Hatta Esaretin Bedelini bile kredi kartınızla ödeyebilirsiniz. Bir de tatil ayarladık size. Bu tatil kartınıza 9 taksit. Yani bugün ödemeye başlarsanız ne zaman bitiyor? Ekim'e kadar.
Ödeyemezsem?
Ayrıca 3 adet 500 TL ve üzeri alışverişlerinizde 50 TL hediye.
Yani şimdi 50 lira için 1500 lira harcamamı mı istiyorsun?
Hayır, tam olarak. Evet.
Kredi kartı önce sağ cebinizi, sonra sol cebinizi ele geçirir. Suni bir özgüven verir, tünüz başınız ayrı oynar. Ödeme gücünüz kalmayınca banka donunuza kadar alır.
Her neyse kardeşim, kapattıracağım ben.
Kesin mi? Emin misin?
Kesin.
Paraya sıkışırsan ne olacak?
Eşten dosttan borç isterim.
Eşten dosttan. En yakın arkadaşın Kaan. Borç istesene.
Metinciğim, ben de tam seni arayacaktım. Dükkanda işler durdu, ödemeler bekliyor. Kira, stopaj, mırın, kırın.
Gördüğün gibi mırın kırın etti. Ne diyorsun?
Her neyse ben kartı kırıp attım zaten.
Kırıp attın. Senin borcundan haberin var mı? Yok. Son harcamana ait silip. Bu silipi ödemezsen silibine kadar alırız. Ne diyorsun?
Kapattıracağım.
Kesin mi?
Kesin.
Emin misin lan?
Evet.
Şuraya bir imza atmanız gerekecek yalnız. <clears throat>
Kalem.
Ha, bende de kalem yok ya. Bak vallahi sonra mı imzalasanız?
Beyefendi.
Bu kalem kartınıza sadece 9 taksit.
Ya lütfen verir misiniz kaleminizi?
Hop yalnız yalnız hop.
Beyefendi bırakır mısınız?
Ama bankacıyız biz. Biz size kalemi güvenemiyoruz ya. Kalemi alıp giderseniz ne olacak?
Ya imza atıp vereceğim.
Kalem bu, şakaya gelir mi?
Allah Allah.
Nasıl atar? Öyle de atamaz. O kadar da değil ama.
Ah.
Saçmalık ya. <clears throat> Yalnız çok pişman olacaksın. Çok pişman. Sarlaf mı?
Limit artış talebiniz onaylanmıştır. Yeni kartınız adresinize yollanacaktır.